Şiirlerle Menkıbeler Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruh Sen nasıl Müslümansın? Bir gence buyurdu ki, Oğlum senin maksadın, Sadece yemek içmek olmasın, aman sakın. Buna düşkün olanın kıymeti çünkü evlat, çıkardıklarıyla ölçülür. Aman dikkat! Dünyada bir günahı terk ederse bir insan, cennette onun aslı edilir ona ihsan. Oğlum şöyle düşün ki, ölürsün bugün artık. Bu düşünce içinde yap ölüme hazırlık. Allah'ı sevdiğini söylüyorsun ey insan! için bir musibette edersin peki isyan sabredebiliyorsan bir bela geldiğinde hakikat payı olur senin bu dediğinde eğer isyan edersen musibet geldiği an o zaman bilmiş ol ki yalandır bu iddian bir gün Resulullah'a bir müslüman gelerek dedi ya Resulallah, seviyorum seni pek. Resul, ona cevaben buyurdu ki, Ey kimse! Peki fakirlik için hazırlan öyleyse. Birisi de gelerek arz etti ki, Efendim, Allahü Teala'ya pek çoktur muhabbetim. Resulullah ona da buyurdu ki, Ey insan! Öyleyse, bela ile musibete hazırlan. gavsa ı Azam, bir günde buyurdu ki, Aman ha! Gafletle yaşayıp da isyan etme Allah'a. Zira yeri gelince, Müslümanım diyorsun. Ne garip iddia ki, dinini bilmiyorsun. Halbuki sen dinini bilmeyince mükemmel, hangi esasa göre yaparsın peki amel? Yalnız dini bilmek de yetişmez yine sana. Zira amelsiz ilim vebaldir bir insana. La ilâhe illallah söylemek kafi değil. Bunun icabını da yapmalısın bil fiil. Öyleyse ilk evvela güzel öğrendiğini, sonra da Buna göre yap bütün amelini. Sırf amel yapmakla da bitmiyor yine işin. Zira yapmak gerekir her işi Allah için. Buna ihlas denir ki mühimdir bu da gayet. İhlassız amellerin faydası olmaz elbet. Kalp gözlerin açılsın istiyorsan sen eğer bir manevi tabip bul ona teslim ol yeter. Başını o tabibin koyuver eşiğine. İtirazda bulunma onun hiçbir işine. O Allah adamının bir şefkatli nazarı süpürür kalbindeki bütün kir ve pasları. Ve onun bir kelamı şifadır kalp derdine. O her ne emrederse, hemen getir yerine. Kalp derdiyle ilgili olan ihtiyacını, ona arz et. O bilir bu derdin ilacını. Herhangi musibetle karşılaşırsan şayet, günahını düşünüp, istiğfara devam et. Hep günah işlemekle gelir çünkü her bela ve asla bir kuluna zulmetmez Hak Teâlâ. Ölüm ve ahireti düşün ki ey evladım, ecelin yaklaşıyor ardından adım adım. Bu gaflet pamuğunu çıkar at kulağından, zira ölüm yakındır sana belki yarından. Henüz ecel gelmeden kendine gel ki artık, zira Öldükten sonra fayda vermez pişmanlık.